Bir iş yaptırdı yani.
Hepinize tekrardan merhaba tilkiler. Ben Süper Tilki.
Ne yaptırdı kayınpederin?
Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz?
Kayınpederim de bana
Stickman Party oynuyoruz. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıda like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şöyle yapalım
Şimdi başlayalım. <clears throat> Günlük ödül. <clears throat> Dördüncü günümüzü aldık. İnterneti ben kapatayım arkadaşlar. Yoksa internetler bizi rahat bırakmayacak. Nerede nerede nerede? Aha burada. Wi-Fi'yi kapattık arkadaşlar. Buradan günlük çarkımızı çevirelim arkadaşlar. Şöyle dönsün dönsün dönsün. 150 altınımızı aldık. Şimdi mağazadan paramız yeterse bakalım şöyle. Bugün arkadaşlar şu etkiden alacağız. Benim şu tankımdan var arkadaşlar. Şimdi biraz şöyle para falan kasacağız. Veya şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Biz bugün şöyle <coughs> iki tane güzel şapka alalım. Mesela bugün şunu alabiliriz. Hemen şunu biz bir satın alalım. Sonra bir tane de ondan alırız. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şampiyonluk açıyoruz. Buradan 1P diyoruz. Buradan bir saniye arkadaşlar. Ben şöyle mağazadan şapkam falan değiştireceğim. Ben 1P'yim. Şimdi ben şunu seçiyorum. Etkilerden de o kalsın. Tankım tamam. Arabam tamam. Şöyle şurada seçsin. Tankım tamam. Tankı da böyle. Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Şampiyonluk. Buradan 1P. Buradan tanklar diyorum. Bakalım neler çıkacak. Evet, bunlar çıktı. Bu haritalar. Hop. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle. Hayır arkadaşlar. Bu maçı kazanamadık. Oo, güzel vurdu. <clears throat> Evet arkadaşlar, kazanan şey oldu. Evet, biz 1 puan aldık. O 3 puan aldı. O yeşil 0 puan. Bu da 2 puan aldı arkadaşlar. <clears throat> Şimdi devam edelim. Şimdi şöyle gel bakalım. Hop. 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 Lan nasıl? Abi, nasıl ya? Lan niye hep sarı kazanıyor? Aa, sarı bot ya. Biz bir kaldık abi. Son maçımız. Umarım bir tane galibiyet almam. Bir tane birincilik almak istiyorum abi. Şöyle. Onlar birbirine orada yesin abi. Birbirlerine umarım vururlar öyle. Bak bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Lan oraya nasıl çıkacaksınız? Hadi bakalım, yeşille baş başa kaldık. Lan şu tankın da tersi düzü belli olmuyor. Gel bakalım. Gel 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 gel. Şöyle ben abi. Evet, şuraya ben sızdım. Selamun aleyküm. Evet, kazandık arkadaşlar. Şimdi bizde varmış, istemiyorum. Ama ne yazık ki yenildik. Yani bir ikinci falan olduk. Evet, şu kazandı. Biz şuradan gördüğünüz gibi yeşil, mavi ve ben yani kırmızı şu olduk. Şimdi arkadaşlar burada bir tane hediye var. Ha. Yarın arkadaşlar VIP alıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan şampiyonluk bir tane daha açacağım. Buradan 1P diyeceğim. Buradan şampiyonluk buradan 5 seçeceğim. Buradan bir yarış istiyorum. Bir ninja savaşçısı istiyorum. Bir kaya düşme. Bir de dinozor istiyorum arkadaşlar. Ve son olarak da pizza zamanı istiyorum. Evet arkadaşlar başladık. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Aman sür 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 sür. Gazla gazla gazla. Hop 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 gazla. Çekil lan. Lan sarı beni çok zorluyor abi. Hop hadi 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 gazla gazla gazla. Gazla abi. Evet, birinci turu geçtik hadi. Hadi arkadaşlar bunu başarabiliriz hadi. Hadi. Hadi bunu başarabiliriz hadi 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 hadi. Başarabiliriz hadi hadi hadi. Go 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 go. Hadi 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 hadi, hadi. Tamam tamam tamam. Son tur. Son tur. Bunu kazanmamız gerekiyor. Koş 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 koş. Bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi biz kazanacağız ve kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazanan biz olduk arkadaşlar. Hayır, teşekkürler diyelim. Evet, 3 puanımızı kaptık. Sarı 1 puan kaptı. Bu 2 puan kaptı. Bu da 0 puan kaptı arkadaşlar. Hatta kapamadı hiçbir puan. Şimdi Ninja Savaşçı. Oyun çok sesi var. Abi ayarlardan bir sonraki maçta oyunun sesini kapatacağım. Hop çekil lan. Allah. Abi. Abi. Abi git abi. Canıma şu anda hiç bakmıyorum. Canıma bakmıyorum. Git lan. Hop. Şöyle kaç abi. Kaç abi. Abi ses çok fazla. Arkadaşlar ses çok fazla. Yenileceğiz herhalde. Çünkü sarı şu anda bize hiç sataşmadı. Neyse ikinci oluruz. Fena olmaz.
Şöyle gel bakalım. Hadi ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Belki de kazanamayacağım. Lan lan hayır hayır, kaç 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 kaç. Boom. Abi bana gelme. Bana gelme. Maviye sataş. Maviye sataş. Ben maviye sataşıyorum abi. Git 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 git, siz maviyle. Siz maviyle PvP atın. Lan sıkıştım. Gel lan buraya. Evet. Mavinin işi bitti. Boom. Hadi bakalım. Başarabiliriz hadi. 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 Hadi koçum. Hadi koçum. Kazandık arkadaşlar. Çok az canımız vardı ve kazandık. Evet arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, geri dönüp puanlamamız böyle gördüğünüz gibi. Evet şimdi kayalar düş. Anam korktum lan. Lan lan lan. Bak taktik şöyle arkadaşlar. Hep burada, hep buraya sıkışıyorsunuz. Diğerleri de şey yapıyor. Lan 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 abi. Arkadaşlar kaya düşmede en sevdiğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Öldüğünüzde kendi renginizdeki kayayı başka kişilere sürebiliyorsunuz. Yani kendisini kontrol edebiliyorsunuz. O özellik gerçekten efsane. Şimdi sırada ne vardı hatırlamıyorum. Herhalde tank yok. Aha ben bunu da çok iyiyim abi. Beni alın, beni geçemezsiniz. Beni geçemezsiniz. Hepiniz dinozora yem olacaksınız. Evet. Bunu kazandık arkadaşlar. Bu şampiyonluğun galibiyeti biz arkadaşlar. Yani kupayı biz alacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bunda beni yenemezsiniz. Çünkü ben bunda da çok iyi oynuyorum. Eskiden video çekmediğim zaman çekmiş gibi yapıyordum arkadaşlar. İşte o zamanlar hep bunu oynuyordum. Evet arkadaşlar çok iyi gidiyoruz falan diyordum. Hop şöyle çekil lan. Tamam. Hadi lan çekil. Peynir peynir. Vik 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 vik. Çekil. Çekil. Çekil lan. Hadi bakalım. Pizzayı yaptı. Hadi ne istiyorsun? Lan çekil. Çekil lan çekil. Öküz. Tamam. Çekil. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve şöyle peynirimizi de aldık. Çekil çekil tamam. Şimdi domates ve ete ihtiyacımız gerekiyor. Yani ihtiyacımız gerekiyor ne ya? İhtiyacımız var. Şimdi hadi bakalım. Etlen, evet biz kazandık. Evet. Bu kupa bizim arkadaşlar. 14, 8, 4 ve hala 4 kaldı. Yok bu 5 oldu. Herkes iyi iş çıkardı. Ve biz kazandık arkadaşlar.
Evet, şimdi ne kadar altınımız olmuş bakalım bir. 790 altınımız olmuş. Yani hiç etki alamayacağız herhalde. Bari şuna falan alırız. Ama en güzel şu Mini Cooper. Neyse, bundan da sırayla falan ya daha sonra alırım. Şöyle. Hadi bakalım. Bir maç hızlı oyun olarak bir maç yarış yapacağım. Şöyle. Hangi haritada olsun bakalım. Şu Navkat bu ne ya? Sıradan. Ha şöyle. Aha şu çok güzel gözüküyor. Şu gözüme güzel. Lan. Lan keşke güzel gözükmeseydi. Keşke keşke. Çekil lan. Lan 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 lan. Lan çok sıkıntı abi ben. Lan lan göremiyor. Abi böyle şey olmaz olsun. Vallahi de olmaz olsun abi. Adamlar pro. Keşke sıradan deseydik oğlum. Neyse, hızlı oyun diyeceğim. Buradan neydi? Heh, Vahşi Batı 1P diyeceğim. Hadi. Beni kimse yenemez. Ben neyim lan, ben şerifim. Hop. Evet. Hop. <laughs> Hop hop. Lan nasıl sıkıyorduk unuttum lan. Lan gelme lan, git git. Abi gitsene. Heh lan. Tamam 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 vurdum. Tıkşın tıkşın tıkşın. Lan nasıl abim? Adam kötü şey yaptı bize. Menü diyelim. Buradan bir maçta tanklar oynayalım. Hemen şöyle tanklar. Oyun sayısı 1P. Şöyle bir şey var. Gelin kakası. Kanka. Lan nasıl kim bana vurdu? Lanet olsun. Kim bana vurdu oğlum? Adamın şeye bak. Bir saniye menü diyelim arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı maç bir daha diyeceğim. Buradan tanklar. Buradan 1P diyeceğim. Buradan bayrak yakalama var. Hasar bilmiyorum ki. Şu sıradan diyelim abi. Sıradandan her zaman oynadığım bir harita var. Aynen şu. Her zaman oynadığım bir harita var arkadaşlar. Şöyle gelin bakalım. Boom. Lan nasıl? Abi ben bunda çok kötüyüm be ya. N P 10 B A. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi menü diyelim. Buradan bir maçta futbol, bir maçta basketbol oynayacağız. Şimdi nerede? Hızlı. Bu sefer şampiyonluk seçelim. 1P diyelim. Bu sefer rastgele seçiyorum. Bakalım ne çıkacak. Yarış, tavuklar ve futbol çıktı arkadaşlar. Yarışı ben alacağım. O kesin. Şöyle çekil bakayım.
Alamazsam kendimi tokat cezalı yapacağım. Şimdi çekil lan. Çekil, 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 çekil. Lan göremiyorum parmağımdan. Abi çekilsene. Lan çekil. Oğlum sen beni kolay sandın ha. Sen beni kolay sandın değil mi? Ben o kadar kolay değilim. Hop. Kolaymışım abi. Hemen geçtiler lan. Lan ne yapıyorsun gerizekalı? Gerizekalı ya. Arkadaşlar vallahi bu sayılmaz. Şu gerizekalı yüzünden oldu bu. Adam ters taraftan gidiyor ya. Mal. Tabii üzülürsün. Hadi bakalım şuradan bir tane tavuk seçelim. Lan. Heh, aldım. Hadi bakalım gel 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 gel. Gel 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 lan. Lan gel. Gelsene. Ya şu mavi beni çok engelliyor ya. Oyun engelim gibi bir şey. Hemen şuradan 4 tavuk. Hadi. Tamam. 5. tavuğumuza gidiyoruz. Şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniyenizi alacağım. Arkadaşlar kazandık. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hatta son şu maçı da alalım arkadaşlar. Çekilin oğlum. Ben Cristiano Ronaldo'yum. Gel lan buraya. Lan. Abi. Gel ver bana. Ver bana. Lan gerizekalı kaleci versene. Lan. Oğlum. Hadi. Gol adamsın. Mavili adamsın. Çekil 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 çekil. Lan. Lan yeşili at. At. At adam. Değilsin. Tamam. Hadi abi. Hadi abi. Hadi hadi. Tut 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 tut. Hadi. Koş koş. Hadi hadi bırak. Bırak lan. Oğlum beni orada sıkıştırıyorlar. Arkadaşlar. Hadi hadi hadi, hadi. Ver lan. Mavili ver. Mavi. Lan sen nasıl oyuncusun? Ver. Hop. Lan. Ya kendi kaleme gol atacaktım az daha. Ver lan. Hop. Hadi çekil çekil çekil. Lan. Abi lanet olsun ya. Hadi. Arkadaşlar. Hadi. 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 Lan trick shot geliyordu abi. Çekil. Lan hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. At at golü. At. Atarsan adamsın lan. Atarsan adamsın. Hadi. Hadi abi. Hadi abi. Çok uzun sürdü lan maç. Gel. Ve biz kazandık arkadaşlar. Zaman bitti ve biz kazandık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay.